Değerli arkadaşlar, Erzurum ili Şenkaya ilçesi Hoşköylü şair ve aşık Yılmaz Köksal'ın evindeyiz. Rahmetli Aşık Mevlid İhsani'nin Vatan şiirini bizlere okuyacak. Buyur Aşık Yılmaz Köksal.
Bir şehit mezarında geçtiğim yerde bir ses tan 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 diyordu. Toprağa gömülmüş hangi seferde, kulak verdim vatan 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 diyordu. Bir aslan heybeti mezar taşında, silası çantası yanı başında, kahraman Türklerin her savaşında var mı evladıma çatan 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 diyordu. Kahraman ölür mü toprağa yatmış, kanını yoğurmuş toprağa katmış, düşmanı sürmüş yurdundan atmış, var mı evladıma çatan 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 diyordu. Mevlüt der ki ey Türk gençliği uyan, her zaman bizimdir bu istiklal. Şerefli albayrak, ak yüzlü hilal, amanat bırakmış atam, atam, atam diyordu.
Sağ ol.